Şu an elinizde bir tarih kitabı varsa onu yavaşça yere bırakın. Hatta mümkünse pencereden atın. Şaka yapmıyorum. Çünkü orada yazanların çoğu Urfa'da bir tepenin altından çıkanlar yüzünden artık geçersiz. Bize hep ne dediler? Atalarımız mağarada oturur, akşama ne yesek diye düşünür, en büyük teknolojileri de ucunu sivrilttikleri taştı. Hadi oradan. Bugün sizi Göbeklitepe'ye götürüyorum. Ama sıkıcı arkeolojik terimlerle değil. Size tekerleği bile bulmamış adamların nasıl olup da modern vinçlerin zorlandığı taşları Lego gibi dizdiğini anlatacağım. Hazırsanız kemerlerinizi bağlayın çünkü bildiğiniz tüm kronolojiyi 12.000 yıl geriye sarıyoruz. Ve spoiler vereyim, bu hikayenin sonunda uzaylılar mı var yoksa biz miyiz? Kafanız çok karışacak. Peki bu hayalet tepe nasıl bulundu? Hikaye aslında çok ilginç. 1963 yılında Amerikalı ve Türk arkeologlar buraya geldiler. Yüzeyde gördükleri o kireç taşı kalıntılarını ne sandılar biliyor musunuz? Bizans döneminden kalma basit bir mezarlık. Raporlarına böyle yazdılar ve çekip gittiler. Tarih az kalsın üzerine sonsuza dek örtüyordu. Ta ki 1994 yılına kadar. Alman arkeolog Klaus Schmidt o raporları okuduğunda bir şeylerin ters olduğunu hissetti. Urfa'ya geldi, tepeye çıktı ve yerdeki o küçük çakmak taşı parçalarını gördü. O an hayatını değiştirecek o cümleyi kurdu. Burası bir mezarlık değil. Burası taş devrinin katedrali. Schmidt o günden sonra ömrünü buraya adadı. Eğer onun bu sezgisi olmasaydı, bugün Göbeklitepe'nin üzerinde belki de tarla sürülüyor olacaktı. Bazen gerçekler sadece onlara inanmaya cesaret edenlere görünür.
Şimdi olaya biraz magazin katalım. Bilim insanları yıllarca buranın çok ciddi bir tapınak olduğunu düşündü. İbadet, sessizlik, huşu. Ama kazılarda garip bir şey buldular. Devasa kaplar. İçlerinde ne mi vardı? Tahıl kalıntıları. Bazı arkeologlar, ki bence en kafa dengi olanlar bunlar, şöyle bir teori attı. Belki de burası bir tapınak değil, dünyanın ilk festival alanıydı. Evet, yanlış duymadınız. İnsanlar tarımı ekmek yapmak için değil, belki de bira üretip burada kutlama yapmak için keşfetti. Düşünün, 12 bin yıl öncesindesiniz, barınak yok, şehir yok ama devasa taşların altında toplanıp bir şeyler içiyorsunuz. Kulağa modern dünyadan çok da farklı gelmiyor, değil mi? Ama işin rengi o taşları nasıl diktiklerine gelince değişiyor. Lazerle kesilmiş gibi düzgün yüzeyler, milimetrik hesaplamalar. Sarhoş bir mağara adamının yapabileceği işler değil bunlar. Burada partiden çok daha derin, çok daha karanlık bir mühendislik var. Gelin biraz dedektifçilik oynayalım. 43. sütuna, yani Akbaba taşına yaklaşın. Orada, tepede yan yana dizilmiş 3 tane nesne var. Şekilleri neye benziyor? Kadınların kol çantasına mı? Evet, bildiğiniz el çantası. Ne var bunda? Taş devri modasıdır deyip geçmeyin. Çünkü işin garip kısmı şu. Aynı çantayı binlerce kilometre ötede Meksika'daki Olmek heykellerinde de görüyoruz. Aynı çantayı Sümer tanrılarının elinde de görüyoruz. Hatta Yeni Zelanda yerlilerinde bile. Aralarında okyanuslar ve binlerce yıl fark olan bu kültürlerin hepsi neden tanrılarını ellerinde aynı çantayla tasvir etti? Bu bir tesadüf mü? Yoksa o çantanın içinde medeniyeti başlatan o yasaklı teknoloji mi vardı? Eski astronot teorisyenleri buna batarya diyor. Tarihçiler sepet diyor. Sizin yorumunuz ne? Yorumlara yazın çünkü bu detay uykularınızı kaçıracak cinsten.
Çanta gizeminden bahsettik ama asıl korku filmi senaryosu 43. Dikili taşta, yani Akbaba taşında saklı. Taşa dikkatlice bakın. Bir akbaba figürü var. Kanatlarında bir küre tutuyor. Ve hemen altında başsız bir insan figürü. Bazı araştırmacılar bunu göğe gömülme geleneği olarak yorumluyor. Yani ölülerin akbabalara yedirilip ruhlarının göğe yükselmesi. Ama Andrew Collins gibi araştırmacılar daha ürkütücü bir şey söylüyor. Bu taş aslında bir felaket takvimi. Akbaba ölümü getiriyor. O küre ise dünyaya çarpan o kuyruklu yıldızı temsil ediyor olabilir. Taşın üzerindeki diğer hayvanlar, yılanlar, tilkiler, hepsi panik halinde. Sanki o an yaşanan kaosu, o anki gökyüzü konumunu dondurup bize "Bakın, kıyamet gökten geldi" demek istemişler. Burası bir felaketle yıkılmadı dedik. Burası terk edilmedi dedik. Burası sanki bir suç mahalli temizlenir gibi özenle gömüldü. Düşünün, Ayasofya'yı veya piramitleri inşa ediyorsunuz, yüzyıllarca kullanıyorsunuz, sonra bir sabah kalkıp diyorsunuz ki, hadi beyler, burayı kimse görmesin, üzerini toprakla kapatalım. Hem de öyle böyle değil, yapay bir dağ oluşturacak kadar toprak taşıyarak. Neden? Benim favori teorim şu: korktular. Belki de gökyüzünden gelen bir şeyi, belki bir kuyruklu yıldızı, belki de onları gördüler ve bu tapınağın yerini belli ettiğini düşündüler. Ya da buradaki bilgiyi gelecekteki torunlarına, yani bize bozulmadan saklamak istediler. Yani şu an Göbeklitepe'ye bakarken aslında 12.000 yıl öncesinden postalanmış ve kapağı yeni açılmış bir zaman kapsülüne bakıyoruz. Mektubu okumaya hazır mıyız?
Göbeklitepe tek mi? Hayır. Asıl bomba şimdi patlıyor. Yakınlarda keşfedilen Karahan Tepe işleri daha da karıştırıyor. Göbeklitepe'de hayvanlar sütunların üzerindeyken Karahan Tepe'de insan yüzleri ve fallik semboller öne çıkıyor. Ve orada öyle bir oda var ki, ana kayaya oyulmuş 11 tane sütun ve bir insan başı. Odanın içinden yılan gibi kıvrılarak geçen bir kanal. Burası bir inisiyasyon, yani yeniden doğuş merkezi miydi? Şamanlar o kanaldan akıtılan suyla veya kanla ayin mi yapıyordu? Daha da ilginci, Mısır'daki Abidos Tapınağı ile burası arasındaki mimari benzerlikler. Aralarında binlerce yıl ve kilometrelerce mesafe var ama T biçimli sütun mantığı, kilit taşı mantığı aynı. Sanki aynı mimarlık okulundan mezun olmuşlar gibi. Bu bilgi nasıl taşındı? Yoksa o çantalı adamlar sandığımızdan çok daha fazla yeri mi ziyaret etti? Sonuç olarak dostlar, Göbeklitepe bize şunu haykırıyor. Siz ilk değilsiniz. Belki de son olmayacaksınız. Medeniyet sandığımızdan çok daha eski, çok daha karmaşık ve çok daha kırılgan olabilir. Tarih kitaplarını çöpten geri almayın, orada kalsınlar. Biz Arkhe'de kendi tarihimizi sorular sorarak yazmaya devam edeceğiz. Bu arada o el çantası meselesini cidden düşünün. Bir sonraki videoda belki de çantanın içini açarız. Videoyu beğendiyseniz algoritmayı mutlu etmeyi ve o çantalı adamlardan haberdar olmak için abone olmayı unutmayın. Simülasyonda kalın. Görüşmek üzere.